Ah nerelerden geldi, nerelere bak şimdi. Ah ne çok cefa çekti İhsan Bey'le zevcesi. Manzaralı geniş bir kat, biraz huzur, biraz rahat, cepte biraz para da şart işte sana. Tatlı hayat, tatlı hayat, tatlı hayat, ah tatlı hayat, tatlı hayat, tatlı hayat, tatlı hayat, ah tatlı hayat.
Polise haber vermemiz gerekmez mi İhsan?
Hayır. Polise haber verirseniz karınızı öldürürüz dediler.
Yapma İhsan. Polis bu işleri nasıl halledeceğini iyi bilir. Sevinç'in hayatını tehlikeye atacak hiçbir şey yapmazlar.
Kaçırılmasını nasıl engelleyemediler peki?
İyi de...
Polis yok. O kadar. Nerede kaldı şu 150 milyar ya?
Ben şu kuyumcuyu arayıp Sevinç oraya gitmiş mi bir bakayım.
Ne işimize yarayacak bu?
Feraye Hanım haklı efendim. Belki kuyumcunun dikkatini çeken bir şey olmuştur, bir ipucu.
Ne gibi?
Mesela Sevinç Hanım'ı zorla oradan çıkartmak isteyen bir adam.
Belki çıkarken nereye götüreceğini de ağzından kaçırmıştır.
Ben yine de arayacağım.
Hanımefendi ben de sizinle geliyorum. Konuyla ilgili en ufacık bir detayı bile kaçırmaya tahammülüm yok.
Ne bu ya, kabus gibi.
Yine dua et paramız var. Ya fakir olsaydık asıl o zaman yanmıştık.
Fakir olsaydık annemi kaçırmazlardı.
Allah'ım niye ben? Niye başka bir zengin değil de ben?
Çünkü diğer zenginler gazetelerde boy boy ilanlarla servetlerinin reklamını yapmıyor.
Kendi işini kurmuş yürütüyorsan reklamını yapacaksın ki daha çok iş yapasın.
Annemi de fidyecilere hedef gösteresin.
Üstüme gelme ya.
Özür dilerim.
Ben size bir kahve yapayım.
Ben de sana yardım edeyim.
Annen benim için her şey demek Başar. Biliyor musun sen doğduğunda ben işsizdim. Sen daha 40 günlükken annen hem sana hem bana bakmak için çalışıyordu. Bir gün bile şikayet ettiğini duymadım. Başka biri olsa çoktan çekip giderdi. Onsuz bir hayat düşünemiyorum ben. Sevinçle paylaşmadıktan sonra paranın falan da değeri yok. Ona bir şey olursa...
Yapma baba, böyle şeyler düşünme. Eminim her şey düzelecek.
Başar haklı İhsan. Eminim Sevinç emin ellerdedir.
Değil mi anne, kadın fidyecilerin elinde.
Ne diyor kuyumcu?
Sevinç bir saat önce filan saati almış.
Eyvah! Bu korkunç bir şey.
Tamam anne, sakin ol.
Nasıl sakin olayım? Gitti güzelim saat.
İhsan Bey bakın efendim. Şimdi aldığım notlara göre Sevinç Hanım'ın kuyumcudan çıkması bir saat önce vuku bulduğuna göre ve fidyecilerin telefon açması da yarım saat önce vuku bulduğuna göre demek ki bu kaçırma operasyonuyla telefon arasında tam olarak yarım saat var. E'si şu efendim. Şimdi bu adamların Sevinç Hanım'ı arabaya bindirmeleri 2 dakika sürmüş olsa, sonra arabadan çıkartıp sakladıkları yere sokmaları 3 dakika sürmüş olsa ve o telefon görüşmesi de 1 dakika sürmüş olsa, demek ki bu araba seyahati 24 dakika sürmüştür. Bu da şu anlama gelir ki efendim, Akmerkez'den ancak ve ancak 1,5 kilometre uzağa gidebilmişlerdir.
Peki nasıl oluyor o?
Efendim şöyle oluyor. İş çıkışında hafta içi 24 dakikada İstanbul'da trafikte ancak 1,5 kilometre gidebilirsiniz.
Hangi iş çıkışı İrfan? Bugün cumartesi. Adamlar çoktan Kocaeli il sınırına varmışlardır bile.
Aman yarabbim. Ben bunu hesaplamamıştım. Allah kahretsin, şanssızlığa bakın. Hafta içi olsaydı adamları yakalamıştık. Beyefendi bunlar hakikaten profesyonel.
Ne oldu Feraye?
Kendimi çok kötü hissediyorum Yorgo. Bu olaylar benim yüzümden oldu. O saati ben almalıydım.
İyi de anne, sen gittiğinde saat hazır değilmiş ki.
Olsun. Alt tarafı kayışı yoktu. Ama saatin kaç olduğunu mis gibi gösteriyordu. Bu olayın tek suçlusu benim.
Yapma anne.
Karıcığım lütfen sakin ol. Beklemekten başka çaremiz yok. Önemli olan da beklerken mümkün olduğu kadar sakin olmak. Aa, telefon!
Fidyeciler olmalı.
Beyefendi ama durun. Saatleri ayarlayalım beyler, durun.
Nerede?
4:22.
Ne diyorsun be?
Evet açın. Ve kelimeleri teker teker tekrarlayın beyefendi. Bütün konuşulanları. Not alıyorum.
Alo. Evet. 3 lahmacun bir Adana mı?
3 lahmacun bir Adana. Beyefendi sorun bakalım. O lahmacunlar acılı mı olacak?
Lahmacunlar... Ne diyorsun sen be? Sensin Adana.
Ben bakarım.
İyi günler efendim. Ben Fahri Toynak.
Buyurun.
Bankadan geliyorum. Genel müdürlükten özel talimat geldi acil olarak.
Aa evet, biz de sizi bekliyorduk.
Lan getirdin mi parayı?
Getiririm. Hepsi burada.
Ver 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 ver.
Aa, bak durun İhsan Bey. Sakin olun.
Dur ya, endişelenecek bir şey yok. Bunların hepsi yakın dost. Hatta akraba.
Ya İhsan Bey, size bu parayı vermeden önce birkaç imzanızı almam lazım.
Tamam tamam atarım. Tamam mı?
Teşekkürler İhsan Bey. Buyurun. Tam 150 milyar. Güle güle harcayın.
Hadi güle güle.
Evet. Hepsi burada. Tam 150 milyar.
Hayatımda hiç bu kadar parayı bir arada görmemiştim.
İyi ki Sevinç'i kaçırmışlar İhsan.
Sen ne diyorsun anne?
Düşünsene, Sevinç'i kaçırdıklarında bu kadar para istediklerine göre beni kaçırmış olsalardı kim bilir kaç para isterlerdi.
Ben polisi arıyorum.
Sakın dokunma o telefona.
Evet.
Kusura bakma, annemin hayatı söz konusu.
Annenin hayatı için
Bırak, İhsan bırak arasın.
polisi aramayacağız.
Sen ne karışıyorsun lan? Sevinç'in hayatı. Sen kendi karın kaçırıldığı zaman ararsın polisi. Hayır. Ben mafya nerede kaçırılsa da görsen.
Ne işiniz var sizin burada? Sevinç. Ofise gittim baktım kapı duvar bende.
Sevinç!
Sevinç! Aman Sevinç, Allah'a şükürler olsun. Aman yarabbim.
Ne oluyor size böyle?
Daha ne olsun bir tanem? Evindesin. Salonun ortasındasın.
İhsan yıllardır yatak odamızın ortasında bile böyle davranmadın bana.
Sevincim canım, biricik gelinim benim.
Şimdi bir terslik olduğundan şüphem kalmadı.
Anne, nasıl başardın kurtulmayı ellerinden?
Yoksa onlar mı bıraktı?
Kaç kişiydiler, kaç kişi?
Efendim lahmacunları söyleyenler onlar mıydı?
Siz neden bahsediyorsunuz?
Fidyecilerden.
Fidyeci mi? Hangi fidyeciler?
Seni kaçıran fidyeciler.
Ya.
<laughs> Siz benim kaçırıldığımı mı sandınız?
Evet. Ne yani, kaçırılmadın mı?
Ay, iyi de beni kim ne yapsın ki? <laughs>
Ben de yıllardır hep bunu soruyorum kendi kendime.
Anne, adamın teki ofisi arayıp seni kaçırdıklarını karşılığında da 150 milyar lira fidye istediklerini söyledi.
Ya 150 milyar mı?
Evet.
Evet. İhsan, nereden bulacaktın o kadar parayı?
Burada, bu çantanın içinden.
Aman Allah'ım. İhsan, tut beni, bayılıyorum.
Ne oluyor? Ne oluyor Sevincim, ne oluyor?
Ay, ben kaçırılmışım.
Hayatım kaçırılmamışsın ya işte.
Ah, ama İhsan düşüncesi bile korkunç. Adamın biri böyle beni kolumdan sürüklüyor böyle. Böyle boğazıma sarılıyor. Sonra sürükleye sürükleye arabaya sokuyor. İhsan, ne olur beni hep koru böyle, ne olur.
İyi de beni senden kim koruyacak bir tane?
Anlaşılan biri seni fena işletti İhsan.
Hayırlı olsun baba, yeni bir telefon sapığın oldu.
Demek ki efendim elimizdeki ipuçlarına göre bu adam kebap seven bir sapık.
Artık saat bulunduğuna göre ben de huzur içinde gidip yatak odamda güzellik uykuma yatabilirim.
Feraye, hani bu bir sürprizdi.
Ama nereye gittiğini söylemek zorundaydım Sevinç.
Sevincim, senin aramıza dönmenden daha büyük bir sürpriz olabilir mi?
Beyefendi, hiç düşmanınız var mı?
Düşman mı?
Yani sizi sevmeyen biri.
Şaka ediyorsun herhalde. Beni kim sevmez ki?
Sayalım mı İhsan? Alfabetik olarak başlarsak...
Yunan alfabesine göre say. Belki Yo harfinde birini bulabilirsin.
İşte saatin İhsan. Sürpriz.
Çok teşekkür ederim bir tanem. Aa, neymiş bu böyle? Aa, bir saat. Ne güzel bir sürpriz bu böyle.
Arkasını oku bakalım.
Water resistant.
Onu değil, öbürünü.
Ha pardon. İhsan'ıma, vaktimi birlikte harcamayı sevdiğim adama. Çok teşekkür ederim Sevincim. Harikasın sen canım benim.
Sevinç Hanım, acaba bu arayan kişi sizinle bir alıp veremediği olan birisi mi?
Yok, hiç sanmam. Ah, durun bir dakika. İhsan, bu telefon geldiğinde annen neredeydi?
Aman Sevinç sen de. Hadi Sevinç'in dönüşünü bir içkiyle kutlayalım.
Bu harika bir fikir.
Ne içersin Yorgo?
Kafana göre takıl İhsan.
İyi, ben sana en iyisi bir Ege kokteyl yapayım.
Yerinde bir seçim. Ne var içinde?
Tuzlu su.
Yok, o zaman kalsın. Hem zaten şampanya beni biraz çarptı.
Adam gibi içmeyi öğrenemedin ki hala. Zom oluyorsun hemen.
Ne zomu ya o? Ayrıca içsem kim karışır?
Yorgo.
Efendim karıcığım?
Hadi gidelim.
Emredersin karıcığım.
Acaba İhsan Bey takıntılı bir müşteriniz olabilir mi?
Kim?
Telefon sapığınız.
Ya İrfan sen hala orada mısın? Sevinç eve döndü bitti. Konu kapanmıştır. Hepimize geçmiş olsun. Efendim? Aa, ya sen de ne zamandır aramıyorsun merak ettim. Tabii tabii para hazır. Sapık.
Ha, buyurun.
Demek karım hala elinizde. Güzel. Ben şu karımla bir konuşabilir miyim? Hacım.
Kocan seninle konuşmak istiyor.
Alo, hayatım.
Menekşe.
Ne olmuş Menekşe'ye?
Sen diye Menekşe'yi kaçırmışlar.
Emin misin?
Ben bu sinir bozucu sesi nerede olsa tanırım. Alo Menekşe. Bak o adamlara benim karım olmadığını söyle. Herhalde senden özür dileyip bırakacaklardır. Aslında bırakmasalar daha çok işime gelecek ama.
Ama İhsancığım, hayatım. Bu insanlar senin hayatındaki en önemli şeyin ne olduğunu biliyorlar. Biricik karın. Yani ben. O yüzden onların istediklerini bir an önce yapsan iyi edersin. Ne de olsa beni bir an önce görmeyi çok istersin değil mi canım? Bana bak, şimdi oraya gelirsen, yani sağ salim ne kadar mutlu olurum değil mi İhsancığım? Evet. Evet. Yani biliyorum 150 milyar çok para.
Ama geçenlerde arabamın radyosunda haberleri dinlerken duymuştum ki adamın birisi fidyecileri karısı için 2.522.041 dolar ödemiş. Evet. Yani onlardan benim ne eksiğim var? Değil mi canım? İhsan'cığım beni anladın mı? Heh.
Ne diyor baba?
Ne bileyim ben. İngiltere'de karısı için bilmem kaç milyon dolar fidye vermiş bir hıyardan bahsediyor. Ne? Tamam duydum, 2.522.041 dolar. İyi de ne alakası var şimdi?
Yeter artık, çok konuştum. Alo. Şimdi beni iyi dinle. Kazancı yokuşundan aşağı in. İnerken sağda bir sokak göreceksin. Tüpçünün karşısında. O sokağa gir. O sokakta biraz yürüdükten sonra bir çöp konteyner göreceksin. Parayı onun içine bırak ve kaybol. Ve bunu yarım saat içinde yap. Beni anladın mı? Ve polis yok. Sakın unutma.
Tamam, polis yok. Kapadı öküz.
Menekşe'nin sesi nasıl geliyordu?
Berbat.
Çok kötü.
Yo, bence çok normal.
Baba adam ne dedi?
Yarım saat içinde parayı Taksim'de bir çöp konteynerinin içine bırakmamı söyledi.
O zaman acele etsen iyi olur.
Bana ne ya, ben niye acele ediyorum? Bırak polis acele etsin.
İyi de polis yok demediler mi?
Hem siz polisi aramaya karşıydınız.
O başka. Ben o zaman Sevinç'i kaçırdılar sanıyordum.
Bak şimdi baba, Menekşe ile annem arasında ne fark var?
E sen bu farkı bilmiyorsan bayağı geri zekalıymışsın.
Ama Menekşe'nin hayatı tehlikede.
Hiç de değil. Bence o adamların hayatı tehlikede. İddiaya girelim mi? Yarım saat içinde adamlar Menekşe'ye gitmesi için yalvarıyor olacaklar. Çenesini de yanında götürmesi için.
Saygılar sunarım İhsan Bey.
Muharrem, dur bir dakika. Sen bütün gün buradaydın değil mi?
İşin doğrusu hayır İhsan Bey. Yarım saat kadar yoktum.
He? He, apartmanı yarım saat başıboş mu bıraktın?
Kırtasiyeciye kadar gitmiştim.
Kırtasiye? Nasıl yaparsın böyle bir salaklığı ya?
Size ve ofisinize küçük bir hediye almak istedim İhsan Bey.
Ha, öyle mi ya? Ne kadar şey. Ne olacak, boş ver, yarım saat dünyanın sonu değil ya. Ay, çok hoş.
Sizin gibi meşgul bir adamın bir cep ajantasına ihtiyacı olabileceğini düşündüm de.
İyi de Muharrem, bu ajanda kullanılmış.
Yok hayır İhsan Bey. Ben unutmayasınız diye bazı önemli günleri not ettim. Evlilik yıl dönümüm, doğum günüm, Eylül'ün ilk haftası. <laughs>
Eylül'ün ilk haftası mı?
İhsan Bey malum ya, okullar açılıyor, çocukların önlüğü kitabı. O hafta pek biraz sıkışık oluyorum da. <laughs>
Muharrem, bugün buraya hiç şüpheli birileri girdi mi?
Hayır İhsan Bey, sadece iki tane telefon tamircisi. İşleri tıkırında olmalı galiba. Çünkü ben kapıyı açtığım zaman bana 20 milyon bahşiş verdiler.
İşte onlar, onlar.
Onlar kim?
Onlar işte. Tarif edebilir misin?
Sanmıyorum. Çünkü ben o elimdeki 20 milyona bakmakla meşguldüm. <laughs> İhsan Bey, ben bir daha...
Salak. Eli açık gözü kapalı.
Hayret, ben her zaman haberleri dinlerim. Hiç 2 milyon dolar fidye istendiğini duymadım.
Menekşe arabasının radyosunda dinlemiş.
Arabasının radyosu mu iyi de Menekşe'nin arabası bile yok.
O zaman kesin bize bir ipucu vermeye çalışıyordu.
Evet. Ben arabadayım demek istedi. Gidip bulalım hemen. Hadi. Bir dakika, ben nereye gidiyorum ya? İstanbul'da milyon tane araba var.
İhsan bırak oyalanmayı da şu çantayı alıp dedikleri yere götür artık.
Tamam, Menekşe'yi kurtaralım. Yalnız ben bu parayı onun maaşından keseceğim.
Evreka İhsan Bey, evreka!
Ne evrakı be?
Evrak değil beyefendi, evreka yani buldum.
Ne buldun?
Menekşe'nin nerede olduğunu.
Nasıl buldunuz İrfan Bey?
Çok basit. Senora Hidalgo sağ olsun.
O kim ya?
Kaçırılan Kontes romanının kahramanı. Tesadüfen geçenlerde Menekşe'yi okuması için ben vermiştim.
Gördün mü? Bu kızın sorunu bu. Çalışması gereken yerde oturup kitap okuyor.
Bakınız efendim, bu kitapta Senora Hidalgo fidyeciler tarafından kaçırılır. Yalnız onu kaçıranların bilmediği bir tek şey vardır. Hem kendisi hem de kocası Senyor Hidalgo amatör birer radyocudur.
Yani DJ mi?
Yok efendim, ne münasebet. Bunlar radyo ve haberleşme tekniklerini biliyorlar ve tabii Morse alfabesini de.
Nerede konuşuluyor bu Morseça?
Beyefendi bu bir telsiz dili. Yani uzun ve kısa sinyaller var. Dıt! Bu kısa sinyal. Dıt! Bu uzun sinyal. Dıt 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 dıt. O iki kısa bir uzun bir kısa oluyor. Şimdi Senora Hidalgo kocasıyla telefonda konuşurken alyansıyla çaktırmadan dıt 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 adresi bildiriyor.
İyi de bunun Menekşe'yle ne ilgisi var? Evli bile değil.
Bir dakika, bir dakika. Yoksa...
İrfan bırak tutlamayı, ne anlatacaksan anlat, bekliyorum burada.
Menekşe nerede peki?
Ben onu tam olarak bilemiyorum.
E hani biliyordunuz?
Ama nasıl bulacağımızı biliyorum. Ya bakın, bakın.
Siz bir dahisiniz İrfan Bey.
Kesinlikle.
E boşu boşuna mahallede bana İrfan Poirot demezlerdi küçük hanım.
Alo, polis imdat.
Allah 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 Allah.
Yeter be, yeter.
Allah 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 Allah. Bu nasıl fidye?
Sus be kadın, sus.
İyi ama bir şarkı söyleyebileceğimi söylemiştiniz.
Söyledim ama bu şarkının sonu yok ki. Hem bu şarkı değil bu. Sanki işkence.
Durun o zaman, müsaade edin de sonunu bağlayayım. Fidye değil bu sanki.
Değiştir.
Allah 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 bu nasıl?
Bak, sus. Eğer susarsan alacağımız 150 milyarın 50 milyarını sana vereceğim.
75 isterim.
Anlamadım.
Dolu mu bu?
Ağzına kadar.
E onu baştan söylesene.
Ben şu havaalanını arayayım. Bakalım uçakta bir rötar falan var mı?
Sence az para mı istedik? Baksana adam karısı için 2 küsur milyon dolar vermiş. Öyle değil mi?
Ne? Ha ya tabii tabii.
Kimmiş bu adam?
Hatırlayamadım.
Kaç demiştin?
Çok.
2 milyon 500 küsur bin bilmem kaçtı.
Bilmem kaçtı?
Sakın bu 2 milyon 522 bin 41 olmasın.
Tam çıkaramadım şimdi.
Allah kahretsin.
Ne oldu? Hatlar mı meşgul?
Şuna bak. Buranın telefon numarasını vermiş. Bak 252 20 41.
Seni uyanık.
Bizi bulmaları an meselesi.
Ay durun ya, boşuna endişelenmeyin. Benim patronum bu ipucunu anlamayacak kadar aptaldır.
Neyim dedin sen, neyim dedin?
İhsan Bey, yani kocam.
Bu işte bir terslik var.
Hadi ya.
Var var, duymadın mı? Önce İhsan Bey'di.
Tamam tamam, o kadarını anladık. Evet hanımefendi. Söyle küçük hanım. Kimsin sen?
İhsan Yıldırım'ın karısıyım.
Adın ne peki?
Menekşe yani Sevinç. Sevinç.
Sen şunu cüzdanını falan karıştır. Bak bakalım kimliği falan var mı? Eğer bize yalan söylüyorsan o zaman yandın.
Bu kadının adı Sevinç değil, Menekşe.
Menekşe mi?
Evet, o benim sahne adım.
Sahne adın mı?
Evet, ben dansözüm. Dansöz Menekşe. Hiç duymadınız mı? Bakın.
Ya baksana, biz galiba hizmetçiyi kaçırdık.
Hizmetçiyim. Hizmetçiyim mi? Allah kahretsin. Şimdi bir kuruş bile para alamayacağız.
Alırsınız, alırsınız. İhsan Bey'de paranız kalmaz, kuruşuna kadar alırsınız. Çünkü İhsan Bey beni çok ama çok sever. Ve bana der ki, Menekşe sen olmasan ben ne yaparım? Senden asla vazgeçemem der bana.
Hemen buradan kaçıyoruz.
Bunu ne yapacağız?
Temizleyeceğiz.
Neden?
Sahi, neden?
Çünkü bizi gördün.
Görmedim. Ben size hiç bakmadım. Hem ben zaten 20 derece miyopum. Bak, gördünüz mü size?
Çık şuradan.
Ya boşuna endişeleniyorsun. Kayseri'de bizi hayatta bulamazlar.
Salak herif. Salak herif. Kayseri'ye gideceğimizi söyledi. Artık mahv. Artık onu kesinlikle temizlememiz gerek.
Duymadım. Ben sizi hiç dinlemedim. Benim kulağımın bir tanesi duymaz, öbürü zaten dinlemez.
Şansa bak. Kaderde cinayet işlemek de varmış.
Cinayet mi?
Hani dinlemiyordun?
Dinlemiyordum, attım tuttu.
Anlaşıldı. Bu iş böyle olmayacak. Şu ipi al, bağla onu. Yolda giderken bir yerlere atarız.
Ay, siz zahmet etmeyin, ben size ayak bağı olurum. Ben yolda kendimi atarım.
Yine ne oldu?
Düğüm oldu.
Anlaşıldı. Bu işi burada kısa yoldan halledeceğiz. İyi yolculuklar.
Polis! Eller yukarı! Kimse kıpırdamasın.
Menekşe! Menekşe! Kalk, kurtardım seni.
Aman Allah'ım! Cehenneme düşecek, ne yaptım ben?
Ne diyorsun be?
Tam giyindim, kapıdan çıkacağım. Kapıyı bir açtım ki bu ikisi karşımda. Daha bakar bakmaz adamların sakat olduklarını anladım.
Nereden anladın?
Suratıma tuttukları tabancadan. Hayatımda hiç kimse bana bu kadar kaba davranmamıştı. Hayvan herifler!
İyi de canını yakmadıklarını söylemiştin.
Şu şapkama yaptıklarına bakar mısınız?
Menekşe alt tarafı bir şapka.
Ya içinde ben olsaydım?
Sonuçta kılına bile dokunmamışlar. Yine de insaflı birilerine denk gelmişsin.
Ama nasıl korktum anlatamam size Sevinç Hanım.
Boşuna korkmuşsun. O verdiğin şifreyi benim anlayacağımı tahmin etmeliydin.
İyi de İhsan o sen değildin ki.
Tamam Sevinç'im, uzatmayalım, tamam. Her şey yolunda. Sen yanımdasın, param yanımda.
Ben yanınızdayım.
İçine ettin lafın be. Başar işte yanımda. Değil mi? Öyle değil mi Başar?
Değil baba.
Olur mu ya, ama demiştin ki.
Demiştim ki düşüneceğiz.
Ve düşündük. Başar teklifinizi kabul etmeyecek.
Kızım, evladım, yavrum. O paranın ne kadar büyük bir para olduğunu ve o parayla neler yapabileceğinizi düşündünüz mü?
Düşündük baba. Düşündük ve aynı zamanda o paranın annemle Menekşe'ye neler yaptığını da gördük.
Başar haklı. Bir ailede bir zengin yeter.
Tamam peki, şimdilik. Bir dakika, para nerede?
Ne parası?
Fidye parası.
Aa, son gördüğümde buradaydı.
Ne bir dakika, hop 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 hop. Kimse kıpırdamasın. Sen kalk. Kalk.
Ne var?
Nerede para? Para nerede? Ne bakıyorsunuz be boş boş? Arasanıza parayı. Para nerede? Para yok. Para yok. Para. Bir dakika. Orada. Ne? Anne. Sen ne yapıyorsun bu parayla?
Sayıyorum. Ay, şimdi kaçta kaldım unutturdun bana.
Buldum, buldum. Anne, o parayı saymana gerek yok. Para tamam.
Ha, öyle mi?
Ah İhsan, bütün bu parayı benim için verecek miydin?
Tabii Sevincim. Sen ağırlığınca altın edersin biliyorsun.
O zaman yurt dışından fidye için altın ithal etmek zorunda kalırsın İhsancığım.
<laughs>